Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber suikastçı tuttum. Bizi öldürmesi için suikastçı tuttum arkadaşlar. <sighs> Ay neden tuttun ya? Ah, Yumi'yi çıkartayım ben. Rainbow bye bye.
Ne oldu?
Bugün bizi öldürmesi için suikastçı tuttum.
<gasps> Ben ölmem. Ben ölmem. Hayır, ben ölmem. Ben ölmeyeceğim. Hayır ya. Daha yaşam hakkım var benim.
Yapacak bir şey yok.
Suikastçı nerede? Hani suikastçı?
Burada buluşacaktık ama.
Suikastçıyı anlatsana. Ben katılmayayım valla, sadece seni öldür. Suikastçı otistik mi?
Evet.
Oo.
Biraz öyle sayılıyor.
Ayrı otistik.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, içeriklerimiz yalandır. Aslında suikastçı oynatan kişimiz otistik değildir.
Evet.
Öyle mi? Suikastçı geldi.
Özel dünya açalım da çok kalabalık ya buralar.
Tamam.
Arkadaşlar suikastçı Halo. Bulamadık hiç kimse. Evet.
Suikastçının sopası var yalnız. Sopayla vuracak.
Evet.
Hello.
Arkadaşlar işte suikastçı. Ne kadar elmas ve para düşünüyorsun bu konu hakkında?
Oha, 100 milyon. 100 milyon düşünüyorum tatlım.
100 milyon düşünüyorsunuz. Peki bu 100 milyon için para da istiyor musunuz yoksa sadece elmas mı?
Para da isterim.
Tamam. Peki bunun için ne kadar bir süre düşünürüz?
Bir saat kovalarım.
Tamamdır. Arkadaşlar izlemiyorlar gibi.
Ya olmaz ya.
Konuş.
Olmaz.
Kameraya söylemek istediğim bir şey vermiyor mu?
Abone olun. Ölmek istemiyorum.
Bu arada yanındaki pet olan Yumi'ye de zarar verin, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hadi yürü. O zaman bize bir saklamamız için bir 20 saniye falan var.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que essa, que essa, que essa, que essa, que essa é caô.
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
11.
Evet.
12,
Yumi.
Vai,
Yumi nasılsın?
Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Ela tá cheia de
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 seni arıyorum.
Vai, vai que é caô, vai, vai, vai que é caô. Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Vai, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é caô. Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor.
Aa!
Aha gördüm sizi.
<laughs>
Arregaça esse popô. Vai, cheia de tesão, tão, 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 tão.
Gördüm sizi.
Hayır, bize kaçmıştı.
Eu vou te fuder com amor.
Değil mi?
Na linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que é caô, vai, vai que é caô.
Aa, Sünger Bob'un evi var.
Diyorum.
Son zamanlardaki favori şarkını dinlemeye doyamıyor musun?
Arkadaşlar Sünger Bob'un evine go.
Spotify.
Öykü.
Hı.
Arkadaşlar.
Koşun. Koşun.
Ay ben bir türlü çıkamadım.
<laughs> Koşun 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 koşun, saklamamız lazım. Çok gizli bir yere saklanmamız lazım.
Sizi bulacağım. Bu arada benim adım Layla.
Nasıl lan? Lan! <laughs> Ay hile yok, hile yok, hile yok.
Sizi bununla kafanıza kafanıza vuracağım.
Koşun arkadaşlar.
Sopam düştü.
Arkadaşlar bunu kaçırmasak öleceğiz. Lan nereden gideceğim? Yumi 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 yumi.
Suikastçınız sizin için burada.
Yumi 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 yumi. Yumi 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 yumi. Yumi.
Ya korkuyorum, niye suikastçı tuttun?
İzlemiyorlar.
Sizi bulacağım.
İzlemiyorlar.
İzlemiyorlar diye ölecek değiliz ya. Ya. Vurdum yalnız. Bir tane vurdum.
Koşun. Bu niye bize ayarladı bunu?
Bir tane vurdum mu gebereceksiniz.
Allah. Maya bu geberecek. Ay Maya diyorum, Yumi bu gebereceksiniz diyor.
Ha. Tabii gebereceksiniz.
Allah kahretmesin. İyi mi? Lan!
Sizi çiğ çiğ yiyeceğim.
Maya, ay Maya Yumi diyor. Bu sizi yiyeceğim.
Hey!
Oh.
Hile bu.
Değil. Lan oha. Ama araç çıkartmak gerçekten hile oluyor.
Ne? Bu yalan bir suikast değil.
Ben şakasına diye tuttum.
Böyle şaka mı olur?
Araç kullanmak yasak hanımefendi. Haberiniz var mı sizin?
Yasak olur.
Allah Yumi bizi gerçekten öldürecek. Ben şakasına diye tutmuştum buna.
Köy benim olacak.
Köy mü? Bu şey lan.
Bu şehir benim olacak. Ele geçireceğim.
Lan!
Gel buraya. Topumla seni geberteceğim. Suikastçı dediğin hızlı koşar.
<laughs>
Suikastçı dediğim böyle olur.
Lan. Nasıl kalacak? Çekil lan.
Sen gibi suikastçı mı olur?
Olamaz mı?
Olamaz. Suikastçı dediğin hızlı koşar.
Hızlı koşmuyor. Hadi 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 hadi. Niye? Niye PKX'nin sonu gelemez? <laughs>
Sen gebereceksin.
Dur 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 dur. Seninle bir anlaşma yapabilir miyiz? Sana biraz da elmas ve altın vereceğim.
Evet. Gerçek vereceksin.
Evet. Bir daha elmas istiyor musunuz yoksa parayı da düşünebilir miyiz bunun için?
Ben? 100.000 altın ve 200.000 para istiyor. Aman 100.000 altın, hatta 200.000 altın, 300.000 elmas istiyorum.
Hı hı. Tamam. Ben size yollayacağım. Hadi bay bay. İyi günler.
Yumi nerede?
Bilmiyorum.
Neyse. Bye bye.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Bakın abone olun. Abone olun, boşuna mı uğraştım? Abone olun.